Tarot bahçesine hoş geldiniz. Ay ne güzel gelmeye başladınız. Bugün yine bir eril dişil günündeyiz. Allah'ın izniyle en doğru mesajı almayı ve size akıtmayı nasip etsin Allah. Doğru mesajları verelim ki doğru şeyler olsun. Merhaba Deniz, hoş geldiniz. Hello. Hoş buldum canım. Sen de hoş geldin canım Kader. Büşra'cığım hoş geldin. Zor günlerle mücadele ediyoruz. Sınanıyoruz. Zor bir sınavdan geçiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Zübeyde hoş geldin canım. Gerçekten zor günler geçiriyoruz. Bilmiyorum ki ne olacak Ayşenur. Şu an hiçbir fikrim yok. İyi gitmiyor bir şeyler ve gerçekten de iyi değilim. Yani şu an iyi değilim, iyi hissetmiyorum, iyi görmüyorum. Ya bu kadar can, bu kadar ağaç, bu kadar emek. Allah bu günlerde gerçekten bize yardım etsin. Allah bize acısın. Gerçekten yani şu an ülke yanıyor diyeceğim ama ülke yakılıyor. Allah kötüye de fırsat vermesin. Yardıma kim geldiyse Allah onlara da yardım etsin. Yani dini, dili, ırkı hiç fark etmez. Rabbim onların da gönlünden ne geçiyorsa hepsine muradını nasip etsin. Santrale de ulaştı az önce. Allah yardımcımız olsun Mine. O yüzden zor günler geçiriyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Eril dişile de başlayacağız. Yapacağız. Aynen eriyoruz Ayşegül. Ne yapıyoruz? Enerjilerimizi gönderiyoruz. Bol bol dua ediyoruz. Dilerim yağmur yağar. Daha güzel olacak. Yani yaşanması gerekiyormuş. Şu perşembe cumadan sonra artık yengeç durumuna geçtiği için artık biraz daha havada nem olacak. Çünkü şu an tamamen sıkışık enerji var. Çünkü bu havadaki o ateş elementi, ateş enerjisi şu an gerçekten çok zorluyor. Gökyüzü çok sıkışık şu an ve bu yüzden bu kadar zaten çoğaldı. Bu yüzden bu kadar birden aldı yürüdü. Ama Allah'ın izniyle işte güzel olacak diyoruz. Umut ediyoruz en azından. Allah umudumuzu öldürmesin. Allah umudumuzu söndürmesin. Hepimize de yardım etsin. Hadi bakalım şimdi enerjilerimizi gönderelim.
Alma verme dengesine de inanıyorum. Sizin de inanmanızı istiyorum. Bu yüzden de likelayın lütfen. Ve bu hani likelayıp geçmek demek o enerjinin içinde olmak demek. Abone olmak demek karşılığını vermek demek. Haliyle karşılığı verilen hiçbir şey karşılıksız kalmaz arkadaşlar. Hayatınıza bir şeylerin tezahür etmesini istiyorsanız da lütfen alma verme dengesine dikkat edin. Hadi bakalım. Eril dişil başlıyor. Bakalım bu hafta Eril Efendi ne yapıyor? Neler yapmış? Haydi gelelim. Buyurun. Şimdi enerjilerinizi lütfen gönderin. Gözlerinizi kapatın. Son gördüğünüz anı, son konuştuğunuz anı ya da göz göze olduğunuzu imgeleyin. Şu an karşılıklı oturuyorsunuz. Şu an o karşılıklı oturma enerjisinde sizin gözlerinizin içine bakarak birazdan benim okuyacağım şekilde size söyleyecekleri şeyleri düşünün. O zaman tam bir enerji uyumu olup hayatınıza daha çabuk tezahür edecektir. Bu bir zamansız zaman açılımı. Ne zaman izlerseniz, ne zaman sıkışırsanız almak istediğiniz cevapları bu videolarda, özellikle eril dişil videolarında bulabileceksinizdir. Tıkandığınız bir yer, bir şey olursa. Diğer videolarımda aynı şekilde aklınızda bir soru olduğunda herhangi bir videomda hangisi denk geldiyse doğru mesaj o videodadır arkadaşlar. O yüzden bunu da söylemeden geçmek istemedim. Şöyle bir bakalım. Eril şu an ne durumda? Patina yine tabii ki her zamanki gibi baş köşede. Evet. Alev kartlarımız da burada. Duygularımıza da bakalım. Duygulardan hepsini almak istiyorum. Duyguları şu an bu hafta nedir gerçekten bilmek istiyorum. Çünkü bu kadar ateş elementi varsa eğer mutlaka bir çünkü ateş zamanı, aslan zamanındayız. Mutlaka bir eylem enerjisi ya da kafada biraz bir şeyler yapma enerjisi vardır. O yüzden de duygularına açıkçası bu hafta önem gösteriyorum. Vallahi kalp tutan adamı gördüm, bir gözüme çarptı ama. Hadi gel bakalım.
Açmak istedi. Şimdi bu hafta ne hissediyorum erillerde? Bir şaşkınlık hissediyorum. Bir ne yapacağını bilememek. Bir donup kalmak, belki şok olmak. Bir sıkıntı. Başka ne hissediyorum şu an erillerde? Biraz da uyuşukluk. Yani tam ateş elementinin tersine biraz da uyuşukluk. Yani bir beyin uyuşması olur ya. Hakikaten şu an bir beyin uyuşması yaşadıklarını düşünüyorum. Bakın bir yenilenme durumundalar. Bir doğum enerjisindeler şu an ve burada bir ölüm enerjisiyle beraber bir doğum enerjisi geldi arkadaşlar. Çünkü yenilenmek, bir şeylerde tekrar yeniden başlamak, yeniden bir doğum enerjisi. Yani artık o asılı kalan zamanda net kararlar vermek. Zaten yenilenme kartımız da mahkeme kartıyla eşdeğerdir. Buradaki de 13 numara ölüm kartına, yani o klasik tarottaki ölüm kartına delalettir. Bir dönüşüme, artık net bir karar veriyorum. Artık bir dönüşmek istiyorum diyor. Artık bir şeyleri bitirip yeniden bir şeylere başlamak istiyorum dediği enerjide. Çünkü geçmişi şefkatle bırakmak, iyilikle bırakmak, güzellikle bırakmak, artık bir geçmişten bir sıkılma, geçmişten bir bunalma ve gerçekten o üzüntülü ya da o stresli zaman artık her neyse o işin içinden artık bir çıkmak istiyor. Çünkü zorluklar sayesinde gelişmek. Evet, her ne kadar şu an geçmişte bir şekilde zorluklar geçirse de geçmişte yaşadığı şeylerin aslında şu an meyvesini yiyor. Yani bunun da farkında, hani evet geçmiş beni biraz zorladı ama bu zorlayan şeyler sayesinde de şu an aslında şimdiki ben oldum. İşe güce sardım dediği bir enerjide. Bir konu veya meslek hakkında olabildiğince çok şey öğrenmek. İşe sarmış, güce sarmış, şu an kendini işe güce vermiş arkadaşlar. Çünkü burada artık bir şeyleri ustaca yapmak, yani o çıraklığın dışına çıkmak, artık belki bir şeyleri öğrenmek istemek. Şu an hayatındaki durum yeni bir hayat geldiği için bu özellikle dolunaylar çok sert geldi. Yeni ay çok sert geldi, dolunay çok sert geldi. Ve burada artık bir şeyleri yeni yeni öğrenmek, öğrenmek için adapte olmaya çalışmak. Yani artık hayatının başka bir bölümünü, başka bir hikayesini ya da başka bir durumunu, işi, gücü artık her ne ise başka bir level'a atlama durumunu şu an öğrenmeye çalışıyor. Yani bir nevi öğrencilikle bir şeyler oluyor. Çünkü diyor ki bir fırtına oldu. Düşünüyorum, taşınıyorum ama burada da bir fırtına var. Buradaki fırtına uyarısı düşünen adam da aslında diyor çok ince düşünüyorum. Hani vardır ya hani ince düşünüp sık elemek ya da öyle bir şey de hatırlamıyorum tam.
Çok ince düşünüyorum, çok detaylı düşünüyorum ama ne olursa olsun fırtınayı da engelleyemiyorum. Ya kalbini kırıyorum ya da kalbim kırılıyor. Yani bir türlü ortasını bulamadım. Bir acemilik çekiyorum dediği bir enerjisi var şu an. Ve bu acemiliğin içinde artık biraz kendini sıkıntılı hissediyor. Çünkü çok düşünüyorum, düşündüğüm zaman da elimde kalıyor, düşünmediğim zaman da yani kendimi, bakın yine öğrencilik kartı ve adanmışlıkla beraber geldi. Yani düşündüğüm zaman yine olmuyor, yine fırtına kopuyor. Ya bir şekilde kendimi ifade edemiyorum. Kendimi ifade etmeyi öğrenmem lazım dediği bir enerjide şu an. Çünkü hem öğrencilik hem adanmışlık. Eğer ki hayatında daha önceki ilişkileri hep böyle platonik uzaktansa ya da eğer çok fazla kadınla beraberse veya işte artık aklınızdaki kişinin cinsiyetine göre çok fazla erkekle beraberse, ilişkileri uzun sürmüyorsa ve bunu sadece işte o kısa mesafeli koşullarda hayatını sürdürüyorsa, şu an yeni bir ilişkiye ya da bir bütünleşmeye, bir adanmışlık çalıştırmaya, bir lütufa, aslında Allah'ın verdiği bir lütuf olarak sizi görüyor. Ama bu adanmışlık durumunda da çok acemiyim, nasıl davranacağımı da bilmiyorum dediği bir enerjide. Çünkü o bütün hayatı boyunca giden, hani gamhat diyoruz ya, hep böyle o çapkın enerji ya da işte bir işte herkese mavi boncuk dağıtan flörtöz enerjinin içinden şu an çıkmakta zorlandığını, çünkü burada adanmışlık çalıştırmayı bilmediğini, bu yüzden bir öğrencilik halinde olduğunu söyledi. Yani iyi bir öğrenci olabilirim ama fırtınayı da engelleyemiyorum diyor şu an gündeminde. Bir bakalım güncelinde de ne varmış. Seni seviyorum dedi. Bugün ben de seni seviyorum demek istemedim. İçimden bir gelmedi. <laughs> Dişil sustu şu an. Yani ben eminim şu an beni dinleyen ve daha sonra dinleyecek olan herkesin, normalde ben hani seni seviyorum sözünü, kelimesini veya işte herhangi bir kartını burada gördüğümde ben de seni seviyorum dedim, derim. Ama bugün bir içimden söylemek gelmedi. Yani dişil bugün bir sustu. Bunu söylemek istemedi. Bir durgunlaştı. Dişil biraz durgunlaşmış. Bir kendini bir geri çekmiş zannediyorum ki seni seviyorum dediğinde bir tepki vermedim şu an. Diyor ki seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum. Eğer ilişki hiç başlamadıysa çok hoşlanıyor. Çok çekici buluyorum. Yani bir taraftan da o seksüel enerjilerinizin, o dışa dönük halinizin, kendi hayatınızdaki durumunuzun da gerçekten şu an tam böyle donanımlı olduğunu ve bu yüzden de seni sevdiğini ya da senden çok hoşlandığını söylüyor. Ama kafam çok karışık. Yani kendi ekseni etrafında bir dönüyorum dediği bir durum var. Bir taraftan içe dönmüş, ödün vermek istemiyor. Çünkü her ne olursa olsun siz de muhtemelen bir ödün vermiyorsunuz şu an karşıya.
Şimdi o ödün vermiyor, kafam karışık ya yanlış bir şey yaparsam, ne yanlış bir şey söylersem ya yine ortalık karışırsa. Bu yüzden de içime döndüm, şu an bir şey yapamıyorum diyor. Yani aslında dişil enerjiye yansıyan onun asla ödün vermediği ama gerçekte olan içine dönmüş, ne yapacağını bilmeyen bir eril var. Çünkü kafası o kadar karışık ki hem senin etrafında dönmek istiyorum, hem senin hayatında olmak istiyorum, seninle olmak istiyorum. Tamam güzel, çünkü seni seviyorum. Ve ben bunun ilahi bir durum olduğunu düşünüyorum. İşte ruh eşi deyin, ikiz alev deyin, kaderim deyin. Hiçbir şey olmuyorsa bu kadın niye hayatımdan gitmiyor ya da ben neden bu kadını düşünmeden duramıyorum diye artık bir sorgulamaya geldim mi? Şu an telefon çaldığı için gelemedim arkadaşlar. Telefon çaldı, umarım şu an sesim ulaşıyordur. O yüzden de ne yapacağını bilmediği için içine dönmüş. İçindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiğin bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere varmanın da kendine uğraması olduğunu söylüyor. Yani aslında kendi içine döndüğünde her ne kadar ödün vermek istemiyorum dese de biz sizi sevdiğinde artık yavaş yavaş kabul etmeye başlamış. Çünkü diyor ki kafam karışık ve sürekli de hayal kurmaya başladım. Neden bu haldeyim diye de anlamıyorum dedi. Bir bakalım. Cimri. O kadar cimri ki şu an duygularını göstermek istemiyor. Yani hem maddi hem manevi cimriler şu an. Neden derseniz çünkü burada bir zümrüt kartı geldi. Yani o cimriler şu an. Neden derseniz çünkü burada bir zümrüt kartı geldi. Yani o kadar üzülüyor ki şu an. Çünkü zümrüt bir taraftan da hani ağlamaktır. Evet başarıdır. Ama bir taraftan da üzülmektir. Yani diyor ki şu an duygularımı göstermiyorum. Hani bir başarı kazandığımı zannediyorum. Çünkü ben bir iletişime geçersem, çünkü şu an bir de savaştığım şeyler de var. Yani hayatımdaki tek sorun, hayatımdaki tek sıkıntı sen değilsin. Benim savaştığım şeyler var ve bir başarıyı kafaya taktım. Bunu da sana göstermek istiyorum dediği enerji var. Her ne kadar diyor şimdi seninle iletişime geçsem de kılıcını çekeceksin biliyorum. Ama ben bunu da başarmak istiyorum. Çünkü evet ben farkındayım, çok cimri davrandım sana, asla duygularımı göstermiyorum. Ama şu an savaşıyorum. Ve bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek dedi. Yani aslında senin için de savaşıyorum. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine de ihtiyacım var. Cimriyim. Şu an hayatımdaki sorunları da anlatamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ama şu an o savaşın içinden çıkmak istiyorum dedi. Buradaki cimrilik neyin cimriliğiymiş? Neden göstermiyormuş? Bir bakalım ona. Bir soralım. Sistem bize, Rabbim bize bir şey söylesin. He. Buradaki duygu cimriliği neyi göstermiyor bize? Ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Asla göstermek istemiyor. Yani diyor ki sen benim dengimsin.
Sen benim için önemli olansın. Sen benim diğer yarımsın. Ben sensiz yapamıyorumu asla göstermiyor. Cimri davranıyor burada. Çünkü ben pola çubuğuyum, sen de topsun. Yani burada iki tane küllerinden yeniden doğan, bir başlangıç yapmak isteyen, hem seksüel enerjilerde hem işte fiziksel hem ruhsal, işte kalben, bedenen artık ne anladıysanız hepsinde sen bendesin. Ama ben bunu sana göstermiyorum dediği bir enerjinin içinde şu an. Evet. Ve yine Mars geldi. Sevgili kedim yine kapıya geldi, dayandı arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Aklı çıkıyor şu an. Beter ol. Gerçekten beter ol. Erteledim, erteledim, erteledim. Aklım çıkıyor. Herkes gitsin, sen gitme diyor. Şu an güncelindeki durum bu. O kadar ertelemiş ki, o kadar fırsat kaçırmış ki. Bakın burada kendince bugün gitmeyeyim, yarın gideyim. Bugün giderim, yarın giderim. O yarın olmazsa öbür gün giderim. Nasıl olsa orada oturdu bekliyor. Ya da nasıl olsa işte bir şekilde kendi hayatıma bakayım. Şu işimi de halledeyim, bu işimi de halledeyim. En son artık Mida enerjisi gelip ya kıskançlık ya artık sıkılma durumu. Çok özür dilerim, şu kapıyı açayım. Susmayacak çünkü. Gel, gel oğlum. Evet. Kedinin miyavlaması da belki bir şifadır şu an. Şimdi o kadar ertelemiş ki ya da artık durum her neyse burada bir kıskançlık durumu var arkadaşlar. Mida çok kıskanç bir enerjidir. Evinde, kalesinde oturan güçlü bir kadındır. Sözü geçen bir kadındır. Ve bu güçlü karakteri sürekli ertelediği için böyle çok rahat görünmüş. Bakın çok rahatım ben. Benim hiçbir sıkıntım yok. İşimde, gücümde, her şeyimdeyim. Hiçbir sıkıntım yok. Olursa ne ala, ala, olmazsa da ne yapayım artık, o enerjisini o kadar göstermiş ki size. Şu an aklı çıkıyor. Erteledim, erteledim. Herkes gitsin, sen gitme. Bak nasıl sarılıyor. Gitme diyor şu an ya. Herkes gitsin, sen git. Ben birlikte yaşanması kolay biri değilim. Sevgiye ve şefkate alışık değilim. Beni böyle kabul eder misin diye şu an içi içini yiyor. Beter ol ya. Beter ol gerçekten. Yani Allah gerçekten içine hidayet versin. Daha başka demiyorum yani. Allah ıslah etsin diyorum bu erilleri. Daha da başka bir şey demeye de gerek kalmadı zaten. Hadi gel bakalım. Ah, yapmış tilkiliği. Ben çok kontrollüyümü göstermiş. Ben kontrollüyüm. İşte ben sürekli aynı şeyleri yaparım. Benim hayatım bu. Ya da işte benim konfor alanım bu. Ben bunun dışına çıkamam. İşte atıyorum ailesi ise ben bu durumun işte dışına çıkamam. İşte işi ise ben işte kariyerime odaklıyım, işime odaklıyım.
Ne bileyim işte artık aranızdaki durum farkı, konum farkı her neyse onu yapamam, bunu yapamam. Yani hiç uzlaşmaya gelmemiş. Ve diyor ki tilkilik yaptım. Hep böyle kontrollüymüş ya da böyle hep bir kontrol ediyormuşçasına durdum. Veya bazıları gerçekten arkadaş kalalım, işte yapamıyorum, edemiyorum, işte aslında biz birbirimize uygun değiliz. Çok da önemli değilmişsin gibi gösterdim. Ve şu an burada bir muhakeme kartıyla ortada kaldım diyor. Düşünüyorum, taşınıyorum. Ben burada bir şekilde ortada kaldım dediği durum içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ama bazıları için de buradaki mahkeme kartı bitip gidecek olan bir evlilik durumu arkadaşlar. Yani artık ben tamam tilkilik yaptım. Eğer ki hayatınızda işte bir üçlü ilişki ise işte boşanacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Daha önce gerçekten sizi bir şekilde kandırdıysa, hayatınızın içinde işte tamam sen önemlisin benim için, orası bitecek diye sürekli bir vakit kazandıysa, Allah'tan işte hiçbir şey böyle ortada sebepsiz değildir. Kim kimin canını yaktıysa canı yanacağı günü beklesin. Allah tarafından her şey ters gelmiş. Al bak, hiç aklına gelmeyen aslında sizi oyaladığı durum başına gelmiş. Şu an diğer karşı tarafla olayı bitiyor. Eğer böyle sizi kandırdıysa, böyle bir enerji var bugün içimde. Bu da demek ki kolektiften gelen bir enerji. Ya da bakın, ya da hayatında bir ilişkisi, bir birlikteliği veya işte size karşı gelen herhangi bir şey gelememesi için varsa artık o tarafla artık düşünüp taşınıp kontrollü bir şekilde biraz da tilkilik yapıp karşı taraftan ayrılıp gelecek. Eşidir, eski sevgilisidir, üçlü bir ilişkidir, beşli bir ilişkidir bilemem. Hiçbir şey değilse ikili ilişkilerinizde hayatında bir uzatmalısı varsa kötü bir tabir belki de odur. O yüzden diyor ki muhakeme ettim ve artık bir tarafı kesinlikle de bırakıyorum ya da bırakma enerjisine girdim diyor zihninde. Söylemiyorum diyor, söylemiyorum, söylemiyorum, söylemeyeceğim. Aşık olmuş. Aşıklar kartı. Aşıklar kartı normalde bir karar kartıdır arkadaşlar. Asla söylemedim. Asla söylemiyorum. Evet diyor, aşık oldum. Ama sessizlik kartıyla beraber geldi. Şu an bunu söylemek istemiyorum diyor. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. Şu an dört dörtlüksün söylemiyorum. Aşık oldum söylemiyorum. Çok güçlüsün söylemiyorum. Seni bırakmak istemiyorum dediği enerjide. Ya bir insan sen çok iyisin, çok güzelsin, çok mükemmelsin, sen çok donanımlısın diye insan mı terk eder ya? Bu nasıl bir kafadır Allah'ım ya Rabbim. Düksün diyor. Ay Sıkıntı var. 4, sen 4, 4, sen dört dörtlüksün ve ölene kadar peşindeyim, bırakmam, ben seni bırakmak istemiyorum dediği bir enerji. Umarım gelmiştir. Ne diyeyim yani şu an? Üzgünüm arkadaşlar. Yani bitirmem lazım. Çünkü burada bir yani bitirmem lazım. Çünkü burada bir sıkıntı var. Buradaki umarım şu an yani vardır, var diye düşünüyorum. Yok. Neyse, geldiğini alıp kabul ediyorum. Ve diyor ki dört dörtlüksün, sustum ve ben bunu sana hiç söyle. Umarım gelmiştir şu an. Yazmayın. Siz yazdıkça kasıyor. Yazmayalım, dinleyelim sadece. Zaten göremiyorum birçok mesajınızı. Heh, geldim. Şu an bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Bu arada like'lamaya devam edin ama lütfen yazmayın. Hadi bakalım. Yani bu yüzden sessizlik kartı geldi. Hiçbir şeyi size söylememiş. Hayranım, söylemiyorum. Ne bileyim, her şeyin dört dörtlük söylemiyorum. Ses gitmesin artık. Tamam, lütfen. Yok arkadaşlar yani. Bir taraftan da sürekli şikayet edildiği için video her canlı yayında artık böyle oluyor. Kusura bakmayın. Ben anlamıyorum. Sürekli şikayet ediyorlar canlı yayında. O yüzden bir sessizim. Şu an bir şey de yapmıyorum. Biraz daha bu sessizlik devam edecek mi? Bir ona soralım. Yani neden bunların hiçbirini söylemiyorsun diye bir bakalım. Neden bunların hiçbirini söylemiyorsun? Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıttı. Bir kutlama yapmak istiyorum. Seninle bir araya bir gelmek istiyorum. Seninle yeniden bir şeyleri yaşamak istiyorum. Hiç başlamadıysanız ben artık seninle bir başlama yapmak, bir başlangıç, yani belki bir dışarıda görüşmek, belki bir ilişkiyi üst seviyeye işte taşımak, belki konuşulmamış şeyleri konuşmak, belki de bir yüzük, belki bir nişan, belki bir düğün teklifi gibi bir şeylerle gelmek istiyor. Çünkü artık kafasında net olarak dört dörtlük dediği bir durum var. Şimdi burada sağ enerjisiyle beraber macera durumu geldi. Sağ neydi? İşte yasak ilişkinin adamı kimine göre ya da böyle çok flörtöz.
O kadar flörtözdür ki yani asla bir ilişkinin sorumluluğunu almak istemez. Yani o sorumluluğun içinde boğulur. Sağ artık diyor ki burada bir macera kartıyla beraber geldi. Yani hep bir macera içindeyim. Evet, eylemsel durumdaydım. Ama bir taraftan da şu an ailemle senin aranda kalıyorum. Buradaki ailesi, eşi olabilir, kendi ailesi olabilir, işi olabilir, etrafındaki arkadaşları olabilir. Sizi onaylamayan, kafasında her ne varsa, yani bunu artık da bir macera gibi gördüler ama şu an aslında öyle değil. Ben buna rağmen bu maceraya bir son vermek istiyorum ama hala arada kalan bir kolektif var arkadaşlar. O da muhtemelen üçlü ilişki durumları olanlar. Kalbinde ne var? Büyücü kart. Aynı. Güç. Kesinlikle güç. Havada kalan şeyleri konuşmak istiyorum. Öyle asilsin ki diyor. Bakın zara geldi. Öyle değerlisin ki. Öyle asil, öyle değerlisin, öyle güzelsin ki. Ben bu yüzden öyle güçlüsün ki diyor. Ben bu değerin hakkını vermek istiyorum. Ve ben seninle aslında sana güçlü bir şey yapmak istiyorum. Konuşulmamış şeyleri konuşmak istiyorum. Çünkü bakın size şu açılımda yansıyan şey şu. Ben hayatımı değiştiremem. Ben aslında o kadar umursamıyorum ya da değişmek istemiyorum durumu. Yaşı kaç olursa olsun, 20 yaşında da olabilir, 60 yaşında da olabilir. Şu an ben bir şey yapamam enerjisinin içinde gösterdiği enerji bu. Ama içeride bambaşka şeyler oluyor. Şu an değişmekten, dönüşmekten korktuğu için o da bir doğum, bir dönüşüm noktasında. Ve bu yüzden diyor çok değerlisin, çok asilsin. Ve ben konuşmadığım birçok şeyi sana konuşmak istiyorum. Çünkü beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırır. Lütfen beni sevmeyi bırakma diyor. Yani biraz da özgüven problemi var. Burada o kadar asil ve o kadar güzelsiniz ki. Durumunuz, konumunuz, kendi işte ayaklarınızın üstünüzde durmanız, belki oturmanız, kalkmanız, yemeniz, içmeniz, artık her ne ise etrafınız, insan ilişkileriniz, formasyonunuz, artık bu durum her neyse biraz ağır gelmiş arkadaşlar. Ne iş yaparsa yapsın. Hiç durumu konumu önemli değil. Yani buradaki sıkıntı bu ve diyor ki beni bir tek sen anlıyorsun kalbimde dediği bir enerji var.
Şu an yalnızım. Çok yalnızım. Etrafında kim olursa olsun yalnız ve çok korkuyorum. Savaşmaktan da korkuyorum. Arada bir savaş mı oldu onu da bilmiyorum. Gelmekten korkuyorum. Ama bakın hadi gözünüz aydın, müjdeler olsun, bir havadisiniz var. Buradaki havadis artık bir haberleşme, bir iletişime geçme, irtibat kurma ve iletişim, haber, beklenilen bir havadis ve haberleşme. Yani net olarak hem çok merak ediyor. Çünkü burada bir arayamadım kusura bakma enerjisi var. Hem de bir taraftan da onunla savaşacağınızı da korkuyor. Az önce ne demiştik yukarıda? O kadar çok ertelemiş, o kadar çok böyle askıda bırakmış ki bir şeyleri. Şimdi diyor aydınlandım ama korkuyorum. Yani bu sefer de sen savaş açarsın. Korkuyorum ya da artık bu defa da sen yalnız bırakırsın diye üzülüyorum ve arayamadım kusura bakma. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var dedi. Yani biraz gerçekten sizi istiyor ama değişmesi için, dönüşmesi için biraz daha da zamana ihtiyacı olduğunu da söylüyor. Arkadaşlar, <laughs> sorun sende değil bende. Vardır ya klişe söz. Deyip gidenler veya işte ya benim hayatım böyle diyenler. Ben ne yapacağımı bilmiyorum, arada kaldım.